Selamun Aleyküm efendim. Hayırlı yayınlar. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'i şehit eden harici zihniyeti günümüzde de Maide 44. ayet-i kerimede kim Allah'ın indirdiği ile hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir ayetini delil göstererek oy kullanmanın ve yönetici seçmenin kafirlik olduğunu söylüyor. Bize bu ayeti anlatabilir misiniz? Allah razı olsun. Hürmetle ellerinizden öperim demiş efendim.
Allah razı olsun. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler zalimlerin ta kendisidir buyurdu. Zulmü kendine yapmıştır. Allah'ın hükmü nedir? Hüküm deyince biz sadece onu böyle yönetici seçmekle ya da zahiri bir konuda hüküm vermekle alakalı anlamamamız gerekir. Allah'ın kulü için verdiği bir hüküm vardır. İnsanlar için hükmü nedir? Bizim ona abd olmamızdır. Bu onun hükmüdür. Ona iman etmemizdir. Bu onun hükmüdür. İman edip salih amel işlememiz onun hükmüdür. Bununla beraber hayatı yaşarken ona yeryüzünde halife olmamız, yani gerektiğinde imtihanlar karşısında Rabbimizin hesabını yapıp rahmet olmamızdır, ikram olmamızdır, hidayet olmamızdır, sevmemizdir, yardım etmemizdir. Birbirimize hidayet olup cennet olmamızdır. Bu onun hükmüdür. Tabii ki zahiri olarak Allah nasıl hüküm vermişse öyle hükmetmek gerekir. Ama baştan sona sadece idarecileri değil, her bir kulü ilgilendiren hükümdür bu. Yoksa işte idarecileri seçerken onlar Allah'ın hükmüyle hükmetmiyor diye seçmeyelim. Seçsek de seçmesek de birileri bizi idare edecek mi? İdare edecek. Şu anda dünyada, yeryüzünde Allah'ın hükmüyle hükmeden bir ülke var mıdır? Yoktur. Sadece böyle Suudi Arabistan'ın ismi şeriat ülkesi, şeriatla idare edilir, ediyor diye söylüyorlar ya da İran için. Böyle bir şey var mıdır? Yok. Yüzde kaç? %10 bile değildir. Hallerini görüyoruz, tavırlarını görüyoruz, müminlere karşı tavırlarını görüyoruz. Bununla beraber onların kimi desteklediğini, kiminle beraber olduğunu, kimden yardım beklediğini, Amerika'dan yardım beklediğini biliyoruz. Yani isminin şeriat ülkesi olmasıyla Allah'ın hükmüyle hükmediyor mu demektir? Hayır, böyle bir ülke yoktur. Olanlar da böyle yarım yamalaktır. Onun için en güzel kim idare ediyorsa, kim Allah'ın hükmüyle hükmetmeye çalışıyorsa, elinden geleni yapmaya çalışıyorsa, gücü yetiyor mu? Hiçbirinin de gücü yetmez. İdareci Hazreti Ömer de gelse Allah'ın hükmüyle hükmedemez. Niye? Çünkü hükmedilenlerin ona hazır olması gerekir. Onun için Hazreti Ömer Mısır'a sefer düzenleyen askerler dönünce tabii onun iradesi dışında oluyor.
Korkarım ki Mısır İslamlaşmadan İslam Mısırlaşır dedi. Yani onlar kendi dillerini yine yaşamaya devam ederler. Biz Müslümanız derler. Kendi dillerini de İslam'a karıştırırlar. Öyle oldu zaten. Onun için insanların kendi kendine Allah'ın hükmüyle hükmetmesi gerekir ki orada bir şeriat devleti olsun. Allah'ın hükmü geçerli olmuş olsun. Yoksa birini başa koy söyle hadi Allah'ın hükmüyle hükmet. Edebiliyor mu? Edemez. İnsanların onu kabul etmesi gerekir. Onun için hüküm önce tabii ki biri geldiğinde, hüküm istediğinde Allah'ın hükmü neyse onu söyleyeceksin. Mesela miras konusunda Allah'ın hükmü böyledir diyorsun. İsterse kabul eder, isterse kabul etmez. Kabul edip etmeyen yine insanın kendisidir. Onun için Allah'ın hükmünü de böyle anlamak gerekir. Bakacağız. Herkes kendine bakacak. Bunu söyleyenler. Onun için oy kullanmıyoruz. Oy kullanmak haramdır. Oy kullanmak şirktir, küfürdür. Bir de böyle bir güruh çıkmış tabii. Onlar da samimi kendine göre. Öyle anlamış. Onlara öyle anlatılmış. Ne yapalım? Düşman olalım. Kime düşman olalım? Herkese düşman olalım. Herkese düşmanlıkla sen kimseye bir şey veremezsin. Kimseye yardım edemezsin. Kimseyi hidayete davet edemezsin. Kimsenin imanını kurtarmasına vesile olamazsın. Herkese düşmanlık yap. Şu kafirdir, şu müşriktir. Bu oy kullandığı müşriktir. Bunlar zaten seçime giriyor. Kafirdir, müşriktir. Yetmez. Hakimler müşriktir, savcılar müşriktir, tıpta, hukukta okuyanlar müşriktir. Çünkü Allah'ın hükmüyle hükmetmeyecekler. Oy kullanan müşriktir. Bununla beraber okula gidenler müşriktir. Çocuğunu gönderenler müşriktir. Hiç kim müşrik değil? O müşrik değil. Bir tek o kurtulmuş. Bu böyle şeytanın verdiği bir vesvesedir, yaptığı hiledir. Herkesten nefret ettiriyor. Önce kendi nefsinden nefret etsin. Önce kendi şeytanından nefret etsin. Kendisi kendisine Allah'ın hükmüyle hükmedebiliyor mu? Hükmettiğini mi zannediyor? Kendi gönlüne hükmedebiliyor mu? Gönlünde Allah'tan başka her şey vardır. Her türlü küfür vardır, her türlü şirk vardır. Yani böyle onu gizleyince Allah onu bilmiyor mu? Nefsini temizlemiş mi? Tezkiye etmiş mi? Küfürden, şirkten kurtarmış mı? Hayır. Kurtarsa ne olur? Kurtarsa Resulullah Efendimiz'in alemlere rahmet oluşu gibi rahmet olur. Rahmet var mıdır onda? Hayır. Herkesi küfürle itham edip cehenneme gönderiyor. Kafirse, müşrikse herkesi cehenneme gönderiyor. Kim cennete gidecek? Kendisi. Kendisi gibi düşünen, kendisi gibi konuşanlar.
Siz cennetin kokusunu alamazsınız. Niye? Sizde rahmet yok. Hiç merhametsiz. İnsanların cehenneme gitmesini isteyen mümin olur mu? İnsanlara kafir, müşrik diyen, herhangi bir fiilinden, işinden dolayı kafir diyen, müşrik diyen hiç mümin kalır mı? Onun için böyle düşünen kardeşlerimizin durup bir daha düşünmesi gerekir. Resulullah Efendimiz olsaydı böyle mi söylerdi? Böyle mi yaptı? Ne kadar ona benziyor hali, rahmet oluşu. Bir de o, Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede, müminlere karşı rauf ve rahimdir. Evet. Müminlere karşı müminler tevazu sahibidir. Zil alçak gönüllüdür. Tevazu gösterir müminlere karşı imanından dolayı. Kafirlere karşı izzet sahibidir. Kafire izzeti göstermiyor, müminlere izzet gösteriyor. Müminlere karşı kibirleniyor. O izzet olmuyor artık. Kibir oluyor, kibirleniyor. Müminlerin bir ve beraber kardeş olmaları gerekirken, beraber Allah yolunda hayırda yarışmaya çalışmaları gerekirken, diğer insanlara imanı taşımaya çalışmaları gerekirken müminlerle uğraşıyor. Böyle yapınca kafir oldu, böyle yapınca müşrik oldu. Hayır, müminlerin bir ve beraber olmaları lazım, kardeş olmaları lazım. Allah yolunda beraber cihad etmeleri lazım. Beraber. İsterse imanı zerre kadar olsun. Onun için bize düşen bir ve beraber olmaktır. Birbirimizi küfürle itham etmemektir. Bize düşen Yahudi'ye, Hristiyana dostluk göstermemektir. Onları sevindirmemektir. Bölünmek, parçalanmak onları sevindirir. Onların işine gelir. Onlar da rahatlıkla idare ederler. Rahatlıkla ezerler daha doğrusu. Rahatlıkla onları köleleştirirler. Ne söylesek öyle yapacaksınız. Nasıl istesek öyle yapacaksınız. Okulda şunu okutacaksınız. Şurada şunu şöyle yapacaksınız. Şu işi yapmayacaksınız. Hatta bunu ekmeyin. Biz size vereceğiz. Yani kölesi gibi kullanır. Onları zillete düşürür. Onun için aziz olabilmek için Allah öyle buyurmuştu. Eğer müminseniz üstün sizsiniz. Bize düşen mümin olmaktır. Bize düşen müminler kardeştir dedi Allah. Zerre kadar imani olsa bile o bizim kardeşimizdir. Kardeş olarak kabul ediyoruz. Ama yani gidip Yahudinin, Hristiyanın, şeytanın söylediğinin peşinden gidip düşmanlık yaparsa bu durumda senin yapabileceğin bir şey yok. Karşında duruyor, ben senin düşmanınım diyor. Kardeşimize selam olsun.
Aleykümselam. Teşekkür ederiz.